Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Tarımsal faaliyetlerle beraber ilk yerleşmelerin kurulduğu ve medeniyetlerin oluştuğu alanlar genellikle kurak ve yarı kurak alanlardaki akarsu boylarına karşılık gelmektedir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu haritada numaralandırılmış alanlardan hangisi bu tür yerleşmelerin ortaya çıktığı alanlara örnek gösterilemez diyor. Bak arkadaş, 2 ile gösterilen yer Mısır medeniyeti. Burada medeniyete hayat veren nehrin adı da Nil Nehri. 3 ile gösterilen yer Mezopotamya. Mezopotamya'da iki tane nehir var. Bunlardan bir tanesi Dicle, bir tanesi de Fırat. Bunların isimlerini de bilelim, önemli. 4 ile gösterilen yer Hint medeniyetine karşılık geliyor. Karşısına Indus yazıyorum. Eğer Hindistan'ın sağ tarafında şurada olsaydı o nehrin adı da Ganj Nehri olacaktı. Bu da önemlidir, unutmayın. 5 ile gösterilen yer Çin medeniyeti. Buna hayat veren nehirlerde Sarı Irmak ve Gök Irmak diyoruz. Şimdi buradaki medeniyetlerin kuruluş yerinin belirlenmesinde etkili olan temel faktör tabii ki iklim koşulları. Buradaki iklim koşulları insan yaşamı için uygun ve tabii ki buradaki su kaynakları da insanları çeken bir faktör. Peki burası önemli. ÖSYM bu tarz soruları sever. Buradaki medeniyetlerin yer seçiminde iklim koşulları mı daha önemlidir, su kaynakları mı daha önemlidir? Tabii ki iklim koşulları daha önemlidir. Unutmayın, bu çıkmış bir sorudur. Peki neden? Bak arkadaş, Amazon havzasının olduğu yerde de çok fazla su kaynağı var ama iklim koşulları insan yaşamı için uygun değil. Bakınız, Rusya'nın kuzeyinde de bir sürü akarsu var ama buradaki iklim koşulları da insan yaşamı için uygun değil. Dolayısıyla bu medeniyetlerin yer seçiminde iklim artı su kaynakları etkili ama iklim daha önemli olan faktör, unutmayın. Peki sorumun doğru cevabına geliyorum. 1 ile gösterilen yer iklim koşulları bakımından insanların yerleşmesi için uygun değil. Burası Sahra Çölü'ne karşılık geliyor ve tabii ki burada insanları çekecek bir su kaynağı da yok. O yüzden sorumun doğru cevabı A seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.